Hazreti Ömer döneminde bu hassasiyet devam etti. Hazreti Ebubekir döneminde tabii ki devam etti. Hazreti Ömer'in bir takım uygulamaları anlaşılmaz bulunur mesela. Ama bu uygulamaların özüne bakıldığında müthiş bir feraset görülür orada. Bunlardan bir tanesini belki yeni duyacağınız bir şey, bir tanesini söyleyeyim. Ezanın içerisinde bir ibare vardı Hazreti Ömer'den önce söylenen. Hayye ala hayril amel. Hayye ala hayril amel. İki defa bu söylenirdi. Haydin amelin en hayırlısına. Namaza yani. Amelin en hayırlısına. Bu rivayet genellikle Şii kaynaklarda bulunur. Fakat Sünni kaynaklarda da bulunur. Şevkani'nin Neylül Evtar ve benzeri muhteşem kitapların sahibi olan Şevkani'nin kaynağında bulunduğu gibi, naklettiği gibi, dolayısıyla Sünni kaynaklarda nakleder bunu. Hazreti Ömer bunu kaldırdı. Hayye ala hayril amel. Ve bundan şikayet edenler oldu. Onlara dedi ki, neden kaldırdığımı niye sormuyorsunuz? Şunun için. Bu millet ibadet diye sadece namaza düşer de hayatın ibadet olduğunu unutur, cihadı unutur, emri bil marufu unutur, tebliği unutur, daveti unutur. Yani hayatı ibadete dönüştürmeye unutur diye böyle yaptım. Bu bir Ömer feraseti.